Herkese merhabalar, BİM Market'in aktörün kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Bu hafta harika ürünler var, hemen başlayalım. İlk olarak 20 santim çapındaki Karaca markasına ait şık görünüşe sahip ayaklı lokumlukla başlayacağız. Fiyatı 25 TL. Ceviz kıracağı da var BİM marketlerde 20 TL fiyatı. Chefs markasına ait kek kalıbı çeşitleri de var. Bu ürünlerin her birinin fiyatı 20 TL. Farklı renk seçenekleri raf içi kaşıklıkların fiyatları 30 TL. Oldukça şık görünüşe sahip cam lokumluğun adet fiyatı 20 TL. Paşabahçe markasına ait olan dantel çay takımının fiyatı 25 TL. BİM marketlerde iki katlı bulaşıklık da var, fiyatı 40 TL. Chefs markasına ait çelik çaydanlık takımının fiyatı 100 TL. Karaca markasına ait çok şık görünüşlere sahip çukur tabaklarının fiyatları 15 TL. Chefs markasına ait tek fiyatlı yanmaz yapışmaz ürünlerin adet fiyatları 20 TL. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan dijital mutfak tartısının fiyatı 60 TL. Borcam baton kek kalıbının fiyatı 16 TL. Gerçekten harika ürünler var. Mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Farklı desen seçenekleriyle cam kesme tablolarının fiyatları 20 TL. La markasına ait altılı set saniki ayaklı tatlı kaselerinin fiyatları 32,50. Farklı renk seçenekleriyle 3 gözlü çerezliğin fiyatı ise 25 TL. Kumtel markasına ait dikey ısıtıcı aletin fiyatı 279 TL. 150-150 santim ebatındaki masa örtüsünün fiyatı 10 TL. Paşabahçe markasına ait 3 katlı cam saklama kabının fiyatı 30 TL. Fakir çay makinesinin fiyatı 249 TL, ürün 1500 Watt çalışma gücünde. La markasına ait 3 parça oluşan sade reçelliklerin fiyatları 30 TL. 2850 cc iç hacmine sahip borcam yuvarlak tepsinin fiyatı 26 TL. Benante markasına ait ayaklı baton kek kabağının fiyatı 50 TL. Kiwi markasına ait narenciye sıkacağı da var, bu ürünün satış fiyatı 80 TL. 37 santim yapısında Paşabahçe markasına ait ayaklı servis tabağının fiyatı 38 TL. Benante markasından bambu kesme tahtası da var, fiyatı 60 TL. Farklı renklerdeki kapaklı deterjanlıkların fiyatları 13 TL. Oldukça şık görünüşe sahip 3 katlı modern ayakkabının fiyatı 249 TL. BİM marketlerde buharda sebze haşlama aparatı da var, fiyatı ise 27,50.
Kadınlar için kışlık tunik gömlekler var Bim marketlerde, fiyatı 40 TL. Farklı desen seçenekleriyle ikili set 2 patates soğan kaplarının fiyatları 23 TL. Kumtel markasına ait fanlı elektrikli ısıtıcı aletin fiyatı 120 TL. Farklı renk seçenekleriyle ikili set 2 et bıçaklarının fiyatları 40 TL. Erkekler için de farklı renklerde lüks ev terlikleri var Bim marketlerde, fiyatı 30 TL. Kadınlar için süper soft pantolonların fiyatları 45 TL. 80'e 180 santim ebatındaki kaymaz tabanlı yollukların fiyatları 80 TL. Benante markasından 6 parça oluşan porselen çay tabaklarının fiyatları 35 TL. Kumtel markasından beyaz renkteki cam üstü set ocağın fiyatı 499 TL. Kız çocukları için pullu çantalar var, her birinin fiyatı 25 TL. Kadınlar için farklı renk seçenekleriyle süper soft pijama takımlarının fiyatları 75 TL. Fakir markasına ait buharlı ütünün fiyatı 299 TL. Chefs marka 32 santim çapındaki karnıyarık tenceresinin fiyatı 90 TL. 482 standlı baharatlık takımının fiyatı 30 TL. Casilli Home markasına ait ütü masasının fiyatı 149 TL. 382 altın yazılı kaselerin fiyatları 25 TL. Bim marketlerde 8 bölmeli çok amaçlı dolaplar da var, bu ürünlerin fiyatları 299 TL. Digital markasına ait 50 inç ebatındaki uydu alıcılı Smart TV'nin fiyatı 4000 TL. Benante markasına ait 7 parça oluşan çerezlik setinin fiyatı 30 TL. Kadınlar için lüks peluş terlikler de var, farklı numaralarda fiyatları 25 TL. Paşabahçe markasına ait 12'li çay setinin fiyatı 36 TL. Fakir markasına ait yumurta pişirme makinesinin fiyatı 120 TL. Arnica markasına ait elektrikli süpürge aletin fiyatı 850 TL. Casilda Home markasına ait 3 katlı tekerlekli kurutmalın fiyatı 169 TL. Farklı renk seçenekleriyle şemsiyelerin adet fiyatları 40 TL. Kütahya Porselen'den 12 kişilik 51 parça oluşan rölyef ve fileli porselen yemek takımının fiyatı 479 TL. Hisar Optima'dan Granit Sun artı tava setinin fiyatı 169 TL. Fakir Adria elektrikli süpürge aletin fiyatı 699 TL. Bir marketlerde 75 santim çapında ahşap yer sofrası da var, fiyatı 80 TL. Kumtel markasına ait duvar tipi cam davlumbazın fiyatı 515 TL.
Velsoft marka farklı desenlerde nakışlı cüzdanların fiyatları 10 TL. 10 parçadan oluşan krema sıkma torbası setinin fiyatı 20 TL. Paşabahçe markasına ait 6 parça oluşan Linka çay bardağı setinin fiyatı 25 TL. Emsan markasına ait kek kalıplarının fiyatları 90 TL. Üçlü set halindeki bambu spatula setinin fiyatı 40 TL. 26 santim çapındaki ayaklı büyük boydaki fanusun fiyatı 30 TL. Bim marketlerde çok amaçlı saklama kapları da var. Bu ürünlerin fiyatları 60 TL. Beşli içli köfte aparatının fiyatı 13 TL. 2 litre iç hacmine sahip smart saklama kaplarının fiyatları 15 TL. İndüksiyon tabanlı çaydanlık takımının fiyatı 119 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Metal ceviz ve fındık kırıcı aletinin fiyatı 20 TL. 26 santim çapındaki difüzyon tabanlı tencerenin fiyatı 129 TL. 482 Paşabahçe marka meşrubat bardak takımının fiyatı 30 TL. 482 dondurma kasesi setinin fiyatı 35 TL. Paşabahçe markasına ait bölmeli saklama kaplarının fiyatları 90 TL. Şık görünüşe sahip lambaderin fiyatı 219 TL. Farklı renk seçenekleriyle kapaklı hamur leğenlerinin fiyatları 17 TL. Kare şeklindeki borcam tepsinin fiyatı 23 TL. Kadınlar için termal taytlar da var. Bu ürünlerin her birinin fiyatı 20 TL. Dekoratif fanusta çiçeğin fiyatı 12 TL. Paşabahçe'den farklı desenlerdeki saklama kaplarının her birinin fiyatı 4 TL. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan çok amaçlı dolapların fiyatları 300 TL. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan katlanır yer sofrasının fiyatı 70 TL. Kadınlar için farklı renklerde pijama takımlarının fiyatları 50 TL. Erkek ve kız çocuklar için eşofman takımlarının fiyatları ise 25 TL. Büyük boydaki sukulent çeşidinin fiyatları 10 TL. Arnica markasına ait blender setinin fiyatı 249 TL. Chefs markasından 26 santim çapındaki granit efektli krep tavasının fiyatı 40 TL. Kiwi markasına ait olan narenciye sıkacağının fiyatı 80 TL. Yuvarlak şeklindeki elek süzgecin fiyatı 7 TL. Digital markasına ait derin dondurucunun fiyatı 2000 TL.
Digital markasına ait A sınıfı buzdolabı da var Bim marketlerde, bu ürünün fiyatı 2000 TL. Farklı desen seçenekleri seramik saksıların adet fiyatları 13 TL. Kumtel markasına ait iki ısıtıcı aletin fiyatı 219 TL. Öncelikle video izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.